Şimdi AB'nin karesi ve OH'ı bulursak bu olay biter. Şimdi burası 1'dir yarıçaptan. Buradaki alfanın, yani daha doğrusu OH'ın komşusu olduğu için, OH alfanın komşusu olduğu için burası ne olacak? Kosinüs alfa olacak. Burası aynı zamanda sinüs alfa olacak. Burası tamamıyla 1'dir. O zaman 1'den kosinüs alfayı çıkaracağım. Yani burası 1 eksi kosinüs alfa olacak. AB'nin karesi nedir? Sinüs kare alfa artı 1 eksi kosinüs alfanın karesine eşittir. Bu AB'nin karesi demektir. Artı OH uzunluğu da kosinüs alfa olduğu için burası 2 çarpı kosinüs alfa olacak. Şimdi burayı açalım. Bakın şu ne demektir? 1 eksi kos alfanın karesini alacağım. Birincinin karesi 1. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 2 tane kosinüs alfa yapar. Artı kosinüs kare alfa. Şimdi şunların bakın toplamı ne oldu? 1 oldu. Burada 1 var, 2 oldu. Yani 2 eksi 2 kosinüs ne olacak? Alfa. Bir de burada ne var? 2 tane kosinüs alfa var. Bunlar gitti. Ne kaldı elimde? Sadece 2 kaldı. Doğru cevap. Şimdi mavi kısımdan başlayalım. Şimdi buradaki alfanın karşısında DE uzunluğu var. Komşusu AD olduğu için tanjant alfadan başlayalım. Şimdi tanjant alfa demek karşı dik kenar, yani DE uzunluğu bölü komşusu olan 12'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsam DE 12 çarpı tanjant alfa olacak. Burası da aynı zamanda 12 çarpı tanjant alfa olacak. Şimdi buradaki alfamız da EF'nin komşusu olduğu için burası da kosinüs alfa olacak. Burası da karşısı olduğu için sinüs alfa olacak. Şimdi yapalım. Sarı bölgenin alanı demiş. O zaman 12 çarpı tanjant yerine ben sinüs alfa bölü kosinüs alfa yazıyorum. Çarpı neyimiz? Kosinüs alfamız var. Bunlar gitti. Evet, burası kesinlikle doğrudur. Mavi bölgenin alanı nedir? 144 çarpı tanjant alfa bölü 2 demektir. Bu mavinin alanı. Yani 72 çarpı tanjant alfa yapacak. Peki kırmızı bölgenin alanı? Kırmızı bölgenin alanı hemen şöyle yazalım. Kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü 2 demektir. Şimdi burada şunu düşünmemiz lazım. Maviyi kırmızıya böleceğiz. Niye? Mavi bölgenin alanı kırmızı bölgenin alanının 144 çarpı sekant kare alfa katı kadarmış diyor. O zaman mavimiz 72 çarpı tanjant alfaydı. Kırmızı ise ne olacak? Kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü 2 olacak. İçler dışlar çarpımı düzeltiyorum. Birinciyi aynen yazıyorum. Bakın şimdi birinci kim? 72 çarpı tanjant yerine sinüs alfa bölü kosinüs alfa yazıyorum. Dikkat. İkinciyi ters çevirdiğimde yani 2 bölü kosinüs alfa çarpı sinüs alfa yazıyorum. Bunlar gitti.
Şimdi ne kaldı? 2 çarpı 72 buradan 144 olacak bölü ne olacak? Kosinüs kare alfa olacak. 1 bölü kos kare alfa demek ne demektir? Sekant kare alfa demektir. 144 de var orada. 144 çarpı sekant kare alfa olacak. Burası da kesinlikle doğrudur. Şimdi DE uzunluğu yani 12 çarpı sinüs alfa bölü kosinüs alfa yani tanjant yerine yazdım. Bölü kime eşit? FC'ye. FC demek sinüs alfa demektir. Yani burası sinüs alfa. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdiğimde bakın buradaki ifade gitti. 12 bölü kosinüs alfa kaldı. 1 bölü kos demek sekant demekti. Burası da 12 çarpı sekant alfa olacak. Bunu da doğru olduğu için doğru cevap E. Şimdi burada öncelikle 9 sinüs kare x eksi 6 sinüs x. Ben bunu şöyle yazmam için 3 tane sinüs x'in karesi eksi 1'in yani 3 tane sinüs x eksi 1'in karesi olarak yazmam için ne gerekiyor? 1 gerekiyor. O zaman ben buraya 1 eklersem bir de eşitlik bozulmaması için eksi 1 eklemek zorundayım. Şuradaki 1'i tamamıyla kullandım. Neyi elde ettim? Burayı elde ettim. Burada ne kaldı? Eksi 1 kaldı. Aynı şekilde burayı nasıl yazarım ben? Tam kare şeklinde. 5 tane kosinüs y eksi 2'nin karesi olmak zorunda. Demek ki bana ne lazım burada? Aslında 4 lazım değil mi? O zaman 1 4'ü eklerim bir de çıkartırım, eşitlik bozulmaz. 4'ü kullanınca ne oluyor? Bu oluyor. Demek ki eksi 4 dışarıda kaldı. Burası eksi 4 olmuş olacak. Eksi 4 ile 1'i toplarsak eksi 5 dışarıda kalacak. Bunları sıfırlayan değerler olacak. En küçük değerlerimiz. O zaman şöyle sinüs x eşittir buradan 1 bölü 3 gelecek. Burası da kosinüs y olduğu için 0 eşitledim 2 bölü 5 gelecek. Bunların çarpımı doğru cevabımız 2 bölü 15 olmuş olacak. Şimdi OA ile OC birbirine eşittir. Niye? Yarıçaptan. Burası da 60 olmuş olacak. O zaman ikizkenar üçgen olduğu için bakın şurayı iniyorum. Buraya dikme olarak indim. Ve 2 alfayı iki eş parçaya böldük. Bakın şurası 90 derece. Burası alfa olmuş olacak. Burası da alfa olmuş olacak. Şimdi A noktasında bulunan bir kişi B üzerinden doğrusal olarak C noktasına dakikada 3m hızla P dakikada. Normalde 3P ise bunlar iki eş parçaya bölündüğü için burası ne olacak? 3P bölü 2 olmuş olacak. Yarı yol yani. O zaman P'nin alfa türünden demiş ya, sinüs alfayı kullanacağım. Sinüs alfa demek karşı dik kenar bölü yani 3P bölü 2 nerede? Bakın O, B, A üçgeninde bölü hipotenüs olan 60'tır. Peki burası düzenlersek 60 yukarı çıktı. Bakın 2'nin yanına çıkıyor. Bunlar sadeleşti. Burası ne oldu? Bakın 20 olmuş oldu. Yani P bölü 40 olmuş oldu. Şimdi o zaman P'nin alfa türündense içler dışlar çarpımı yaparsam P ne olur? Bakın 40 çarpı sinüs alfa olmuş olacak. O da cevabı E şıkkı vermiş olacak.
Şimdi benzerlik kullanalım. Şimdi ben buraya desem ki x diyelim. Burası 90, burası y. Dik üçgende mutlaka 90, x, y olması lazım. Burası 90, buraya ne kalacak? X kalmış olacak. Burası 90, buraya ne kalacak? Y kalacak. Ben buraya k dersem burası da k olsun. Demek ki kare olduğu için burası 2k. Şimdi y'nin gördüğü k ise y'nin gördüğü 2k. Yani şurada benzerlik oranı kullandık. Demek ki burada benzerlik oranı 1'e 2. Yani ben buraya m dersem burası ne olacak? 2m olmuş olacak. 90'ın gördükleri. O zaman tanjant alfa ne demektir? Karşı dik kenar bölü. Bak tanjant alfa karşı dik kenar m, komşu dik kenar 2m olduğu için m'ler gider 1 bölü 2 olmuş olacak. Doğru cevap.